Trabzonspor yönetimine Allah kolaylık versin diyorum Ahmet Bey'e. Muhakkak bu iki haftada çok önemli takviyeler yapmaları lazım. Ee, takım yüzde yetmiş oranında gücünü kaybetmiş. Sosa Novak ve Sörloth'un kaybı ee, önemli.
Yaptıkları da sakatlandı.
Trondsen iyi bir oyuncuydu. O da işte kısmetsizlik başladı. Abdülkadir, Abdülkadir Ömür'le e, efendim Uğurcan'la falan geçmez sezon.
Bakayım
Dolayısıyla yani çok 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 iyi iki üç tane transfer yapmaları lazım. Bu seneden bir beklentileri varsa Beşiktaş golü bulana kadar tamamen bekledi. Yani hiç sıfır üretim. Ama golden sonra e, gerektiği kadar iyi oynadı. Hele iki sıfırdan sonra zaten tamamen Beşiktaş'ın hakimiyeti. Farkı da arttırabilirlerdi. üç bir e, bu kadar zor bir deplasmandan önemli bir üç puanla döndüler. Bu kadar eksikle.
Serdar abi, beklemek biraz da Sergen Hoca'nın taktiğiymiş. Aldığımız bilgi bu. Ee, nasıl bakıyorsun? Yani işledi mi sistem yoksa o eldeki malzeme mi?
Ne yapsın abi şimdi olsa, şimdi varsa, şimdi malzemeye göre doğru bir şey yapmış. Ee, yani bir kere Beşiktaş'a Kalinic büyük oranda hayırlı olsun diyelim. Josef de Souza tamamen hayırlı olsun diyelim. Herhalde bugün yarın imza atar. Ee, ama Beşiktaş'a bir sağ bek, bir sağ ön.
Santon.
Santon mu? Tamam, bir sağ
Sağ bek.
Evet.
ön, bir sağ ön oyuncusu.
Roma'da oynuyor değil mi bu?
Roma'dan, evet.
Bir sağ ön oyuncusu bana göre orta sahada biraz daha mesela Ljajic'in de kazanılması hiç fena olmaz diye düşünüyorum.